Sasuke'yi kışkırtabildiğim kadar kışkırtacağım ama ciddi oynayacağım yani. Pusacağım, kaçacağım, canım dolunca döneceğim, anladın mı? Sonra diyeceğim Sasuke'ye bunlar diyeceğim VS'de olan şeyler. Sasuke'yi kudurtabildiğimiz kadar
Abi nefes al abi. Abi o nasıl pusu?
İzleyiciler baksın, ben aim koyuyorum, bitti.
Tamam, ses ver oynayayım, ses ver oynayayım. Ses. Abi ya deli misin abi?
Aim koydum.
La ses versene abi. Ya Barbar abi yapacağın işi. Niye gelin mesela? Sen gel abi.
Ben kendi base'imdeyim ama ben senin abinim, senin gelmen lazım.
Hay. Abi. Bak inanmıyorum. Yemin et.
Bu pusma değil.
Abi deli misin sen?
Sasuke bir şey diyeyim mi?
Lan bu eğim koymanın neresi?
Bak buna da pusmak diyorsan harbi ben bu oyunu siliyorum.
Lan abi Allah, şu an ben bildiğin ya trolleniyorum ya şey yapıyorsun abi şu an sen bana, imkansız ya.
Bir daha da oyun oynamayacağım. Oğlum.
Aha girdik lobiye. Tamam.
Hele bakın kim gelmiş, o gelmiş, hoş gelmiş Sasuke.
Bak. Set iyiymiş. <laughs>
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın söyle.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Sasuke'cim nasılsınız efendim inşallah?
İyiyim abi, sen nasılsın? Ben teşekkür ederim de abi. TDM'e gireceğiz ya, TDM setim bu, ne seti bu?
Bu TDM seti, bu orijinal TDM seti hem de yani. Bunu giydim mi ölümsüz oluyor TDM.
Harbi set güzel. En sevdiğim setlerden birisi olabilir abi. Cidden güzelmiş, evet.
Sasuke'cim şimdi seninle şöyle iki tane VS atacağız. Senin kanalda attık. Hatırlıyorsun değil mi? VS.
Evet abi doğrudur.
Ama hard VS, anladın mı?
Yes, anladın mı?
Hard'ın da hard'ı VS atacağız yani. Öyle böyle VS değil.
Çok ciddi istiyorsun.
Evet, çok ciddi, aşırı ciddi istiyorum. Yani Sasuke dedim mi 3 ES olman lazım.
Şey mi yani abi?
Tamam mı?
Ha, şey yani böyle bu maçı alırsam Avrupa bir arıyorum ya, artık bitti.
Bu maç olursan Avrupa 1 bırak, kainat no 1 oluyorsun direkt.
<laughs> Oo, tamam.
Otomatik kainat no 1 olacaksın.
At yalanını sikimin ananı.
Tamam mı?
Çok ciddi oynuyoruz. Okey abi tamam, sorun yok.
Aşırı aşırı ciddi. Seninle bir tane M4 atarız, bir tane de neydi?
Kütüphane tak, kütüphane.
He, bir tane de kütüphane atarız. Ben bir o zaman videonun girişini yapıp geleyim. Olur mu?
Tamam abi buradayım ben. Bekliyorum seni. Odayı kur ya da sen kurursun ya.
Tamam. Discord'dan mikrofonu kapatıyorum. İzleyicilerime bir şey söylemem lazım.
Tamam abi.
Sevgili saygılı takipçilerim, canlarım, ciğerlerim, bebeklerim. Sasuke normal bir VS atılacağını sanıyor. Ama kesinlikle normal bir VS olmayacak. Bunu başta belirteyim. Yani VS'de yapabildiğim her türlü işliği yapacağım.
Vay orospu.
Yani Sasuke'yi kışkırtabildiğim kadar kışkırtacağım ama ciddi oynayacağım yani. Pusacağım, kaçacağım, canım dolunca döneceğim, anladın mı? Sonra diyeceğim Sasuke'ye bunlar diyeceğim VS'de olan şeyler. Sasuke'yi kudurtabildiğimiz kadar kudurtacağım. Sizden de ufak bir ricam var videoya geçmeden önce. Çok ufacık bir ricam. Sizin 5 saniyenizi 10 saniyenizi falan alır. Almaz bile, o kadar almaz bile. Bu zamana kadar argocu dediniz, kaba saba dediniz ama hiçbir zaman samimiyetsiz demediniz. Sizden gerçekten tüm samimiyetimle ufak bir ricam var.
Ne girişmiş.
Kanal 2-3 senedir falan video atılmıyor, yeni videolarımız. Sizden ufak bir ricam var. Sizlere tüm samimiyetimle geliyorum ve yüzünüzde en ufak tebessüm ettirebildiysem, bakın tüm samimiyetimle geliyorum. Ufacık bir tebessüm ettirebildiysem 10 saniyeni almaz güzel kardeşim. Aşağı iniyorsun, tamam mı? Abone oluyorsun. Abone olduktan sonra zili tümünü açıyorsun.
Bir de beğeni atıyorsun. Atmazsan da canın sağ olsun yani. Sizden gelen her şeye eyvallah. Önemli. Bunlar önemli. Yaparsanız çok mutlu olurum. Kanal çünkü uzun zamandır video girilmediği için biraz etkileşim düşmüş. Yapmasanız da canınız sağ olsun şimdiden. Videoya geçelim. Sasuke'yi alalım hemen. Sasuke'cim hazır mıyız?
Hazırım abi, hazırım. Kur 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 kur. Buraya acil kurman lazım.
Kuruyorum. İnanmazsınız ama sabahın saat 08:20 geçiyor.
Sıfır.
Sasuke namazını kıldı geldi.
Allah kabul etsin.
Ben de sırf Sasuke'yle video çekeyim diye uyumadım.
<laughs>
Aa, Sasuke'nin yüzü burada. Kendisi söylesin.
Doğru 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 abi.
Bu kadar emeğe gerçekten bir beğeninizi alırız ya. Bir beğeni atmayı unutmayalım. Gel bakalım Sasuke.
Geldik abi. Haydi bismillah.
Kıran kırana bir vs istiyorum Sasuke.
Vuran vurana, kıran kırana.
Vuran vurana, kıran kırana.
Pusu yok, face face.
Yo yo, face to face. Benim pustuğumu kimse göremez yani. Ben öyle bir insan değilim. Ben hayatta VS'de pusmam. Kaçmam, pusmam. Yani ben direkt face to face.
Adamsın abi.
Beni biliyorsun.
At yalanını sikimin ananı.
Sasuke bu arada bak çok iyiyim bu konularda. Yenilirsen falan ağlama ha.
Ya abi <laughs> Allah sen rahat ol. Arkadaşlar fark ettiyseniz çok rahatım. Sıkıntı yok. Face face dedi. Kafa kafaya. Neredesin abi? Ha dur, daha başlamadım.
Oğlum heyecanlanma lan.
Nasıl oğlum daha dur bismillah.
Dur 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 dur.
Direkt 3 S atacak gibi konuşuyorsun Sasuke sen de.
<laughs>
Direkt neredesin abi diye geldin, korkuttun beni Sasuke.
M4'e susturucu yok. Ne taktiği kardeşim bu?
Aa, M4'te susturucu takmayı unuttum.
<laughs>
Neyse böyle de alırız, böyle de alırız.
Anana avradını.
The blue team has scored for the first time.
Uli iyisin abi, iyisin iyi.
İyiyim iyiyim iyiyim.
Geliyorum. Abi nefes al abi. Anana avradını. Abi ulan pusu.
Oğlum öyle öyle her tarafa bakacaksın, anladın mı?
Allah çarpsın korktum.
Öyle bir şey.
Oğlum sakin olun lan.
Öyle sağına sola böyle dört gözle bakacaksın. Bu arena yani, burada şey olmaz Sasuke. Anladın mı?
Ula bak yemin ederim bir şey hatırladım abi.
Burada yalan yok.
Bir şey anlatayım mı sana?
He, ne hatırladım.
Rank maçı atıyordum abi.
Anladım.
Rank böyle kasıyordum. Biri geldi beni pusup vurdu.
He.
Face face diye TikTok'a paylaşmıştı. Face face ha.
Bu face to face. Bu kesinlikle face to face bu arada.
<laughs> Şu an o aklıma geldi.
Yalan konuşmuyorum. Tamam gel hadi, kendi base'imdeyim. Şimdi.
Ya abi bu ne Allah aşkına ya?
Böyle oğlum ağlama.
Hadi oyna.
Abi yapma.
Normal olan şeyler. Yo 10 numara.
Nasıl normal?
Bak infomu da verdim bak.
Tamam.
İnfomu verdim.
Mesela sen...
Bak infomu verdim.
Ha tamam gördüm.
Ha gördü. Bu sefer kaçarımız yok gibi ya. Geliyor ya. O 3 S.
Bak. Ben niye vuramıyorum? Bende mi sıkıntı var yoksa?
Ben gayet iyiyim şu an. Ben 34 saattir oyun oynuyorum. Eller yanıyor benim. Senin base'indeyim. Neredesin?
Nasıl yani? Anam. Abi. Allah aşkına böyle şeyler yapma. Hani face face vura vura kıra kıra senin yapacağın.
Yok abi, face to face. Bak senin için AVM'yi bile çıkarmadım.
Gel buraya gel. Kaçarın yok artık.
Aaaa!
<laughs> Gel gel gel. Gel gel gel, kaçarın yok. Bak base'inde adam gibi böyle face face bekliyorum her an böyle.
Ulan be, kaçırdım ya. Tamam face to face geldim. Face to face.
Oo, oo, iyiydi iyiydi.
Abi.
İyi pikledi ama ben daha iyiyim.
Yani bir HS bir böyle attım.
Ben daha iyiyim. Yapacak bir şey yok Sasuke. Bundan sonra Arena TDM no 1'im.
Halledeceğiz abi. TDM tamam abi.
O ne atıyor ya?
Hayır hayır. Hayır hayır.
Face tüvece. Ya facete.
Nasıl yani?
Face tüvece.
117.
Nice shot!
Ne?
Bunu beklemiyordum.
Ne?
Bunu beklemiyordum. Gerçekten adam bütün şeyini vermiş bu oyuna ya, belli yani. Neredesin lan? Senin base'deyim.
Nasıl yani? Benim beyde nasıl soruyorsun sen?
Sağdan gittim senin base'e.
Duydum seni, duydum.
Ha, duydum. Ha, duydum, ben de duydum.
Oy! Oy! Tebrik et.
Kardeşim tebrik ederim.
Ben kral umurumda değilim.
Bu vuruşu alkışlıyorum. Şu alkışlıyorum, bu iyiydi.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Bu iyiydi, bu iyiydi. Sağdayım, kendi base'imdeyim. Çıktım sola.
Ses verdim. Ben ilerliyorum.
Buradan geldi.
Ah!
Şuradan hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, kaçma.
Abi buna da bir refleks atmıyorum ya. Biz. Lan. Abi.
Sasuke al. Oho, kaçıyorsun kardeşim böyle bir. O neymiş la?
Ay.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bak samimi söylüyorum. Sen gülme, gülme abine tava attın gülme.
Tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Helal olsun. Bak tüm samimiyetimle helal olsun.
Vallahi alkışladım.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yine alkışladım. Ama boku yedin şimdi. Face to face canavarı online. Sağ sol pik, sağ sol pik, sağ sol pik.
Yine iyiyim yoktu arkadaşlar. Hiç şansım yoktu. Helal olsun abi, helal olsun. Sıkıntı yok. Gel devam.
Nasıl aldım ama, nasıl aldım?
İyisin abi, iyisin iyisin.
Arkadaşlar şey bug'ı yapıyorum şimdi. Mobil veri bug'ı yapıyorum, izleyin.
Ne? Ne yap? Ne yapacaksın abi? Niye bak yapıyorsun?
Sen duydun mu beni? Ben mikrofonu kapatmadım mı?
Nasıl oluyor mu bir veri bakı?
Oğlum sen duvarın arkasındayken ölüyorsun. Yani bu bug'ı da benden başka kimse yapmaz yani.
Nasıl yani?
Ama ban yeme garantili.
Neredesin?
Senin base'inde.
Enemy down!
Oo, kaçırmam oğlum. Barbardan kaçamazsın.
Kaçırmadı harbiden.
Bak bir Kıbrıs polisinden bir benden kaçamazsın.
Kaçırmadı abi, kaçırmadı.
Kral abim eyvallah abim. Cansın.
Doğrudur <laughs> doğrudur abi.
Şuradan gelirse vururum onu.
Sağdan geliyorum ha.
Gel gel, sıkıntı yok. Oğlum ortadayım ben.
Anana avradım.
Oğlum adam, ben çok yanlış yerde duruyorum ya bence. Tam face to face halledemiyorum.
Abi ne pusuyorsun sen böyle Allah aşkına?
Yo yo, sıkıntı.
Hani facet facet?
Ne pusması oğlum, ben aim koydum bekliyorum.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen de koy bekle yani, Allah Allah. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Oo iyi, ta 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 ta.
Abi Allah aşkına ben ya ortada niye bekliyorsun ki abi, ilerlesene.
Lan nasıl gördün?
Duydum duydum.
Yeleğimiz yok. O tavayı şimdi ben alacağım.
<laughs> Güzel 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 devam.
Güzeldi güzeldi. Bak bu şimdi harbi face to face bak.
Geleyim mi açıktan? Gaza geldim.
Yo yo gel lan gel gel açıktan açıktan gel. Açıktan gel.
Bir gaza gelmemiz lazım arkadaşlar.
Her kuşun eti yenmez öyle. Her kuşun eti yenmez Sasuke be.
Onu geçtim de benim harbi ciddi oynamam lazım bu arada.
Tam ciddi oyun. Tam ciddiyiz o zaman. Tamam harbi ciddi oyna.
Abi 5 fark atmıştın şimdi bir saniye alo.
<clears throat> Kardeşim iyi.
Fark arkadaşlar toparlamam lazım.
Bak sana senin lafınla kullanacağım. İyisinin de iyisi vardır. Hatta iyisinin de en iyisi vardır.
<laughs> İyi güzel güzel anladım. Abi. Barbara burada mısın? 3 HS.
Barbar abi. Olur arada olur yani.
Skora bak 16 oğlum, yeniyorum sonuçta hadi.
Doğru. Ben hızlı oynamam lazım.
3 S Sasuke Bey 3 S 3 S Sasuke Bey.
Ya hayır ya abi alo. 5 fark orada ananı avradını.
3 S bu arada bu VS'ye yenildim. Yazıklar olsun sana. Ben 35 yaşında bir adamım.
Abi 3 dakika kaldı vallahi bak.
30 yaş. La bir dakika vuramadım.
Barbar abi.
Oy 2 S mi? 2 S onu söyle bana. 2 S değil 1 S'ymiş.
Abi hızlı oyna abi.
2 S.
Vallahi hızlı oyna.
Hızlı mı oyna?
3 dakika kaldı. 3 dakika kaldı abi.
Tamam oğlum ben yani beni ilgilendirmez.
La eve mi kaçtın sen? Ne yapıyorsun?
Beni ilgilendirmez. Beni hiç alakadar etmez. Gel kardeşim. Gel.
Barbara vallahi dur.
Beni alakadar etmez. Geçmiş olsun. Hadi bak.
Yapacağın işi abi vallahi hızlı bak.
Ağlama oğlum, bu normal TDM yani.
3 dakika daha yeni.
Ağlama yani.
Kaç?
Bak gerçek oyuncular böyle oynar Sasuke.
7 ha 5 fark var değil mi?
Anladın mı?
Nasıl?
Böyle. 3 S yollar köyüne gönderir adamı.
Barbar abi. Abi dur abi.
Sağdan geliyorum. Soldan çıkacaksın eminim.
<laughs> Abi dur abi, abi dur abi.
Ta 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 ta.
Aa, hayır ya.
Tabancayla da ölmezsin be Sasuke. Valla tabancayla da ölmezsin ya.
Abi bak vallahi doğru diyorsun. Şu an artık bir ciddileşelim. Bak pusma abi, vallahi bak kalmadı dakika zaten.
Ben pusmuyorum oğlum, ben eğim koyuyorum bekliyorum. İzleyiciler baksın, ben eğim koyuyorum bekliyorum.
Tamam ses ver oynayayım, ses ver oynayayım. Sen. Abi ya deli misin abi?
Eğim koydum. Eğim koydum bekledim Sasuke.
Eğimine Allah aşkına. Lan ne alakası var, ses yok Allah aşkına.
<laughs> İki katım. İki katınım. 14'e 7 Sasuke.
Ben inanmıyorum. Ben ne yap? Abi sen söyleme bir şey ya. La ses versene abi. Ya Barbar abi yapacağın işi. Vallahi bekliyorum orada alo. Bak ses gitti ne soluk ne.
Biraz ağladı. Biraz ağladı. Biraz ağladı gibi. Biraz ağladı gibi.
Ya abi ağladı da şimdi ne alakası var?
Biraz ağladı gibi. Biraz ağladı. Oğlum bak bu gerçek oyuncular bu oyunu böyle oynar. Bu oyunda pusma var. Sen de pus.
Ya pusma başta. Aa bak bak bak.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Oh. Ama kalmadı 2 dakika.
Dere.
Tamam.
Bir şey değil mi Sasuke?
İkinci maçta var da.
Tamam. İki tane daha vurursan beni, iki tane daha vurursan yenmiş sayacağım seni.
Yemin et.
İki tane daha vurursan seni yenmiş sayacağım.
İki tane daha vurursan seni yenmişsin. Au! Au!
Ah biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Au!
Hadi bismillah. Geliyor. Geliyor. Şimdi sayılıyor mu abi bir tane daha vurursam?
Sayılıyor, sayılıyor.
Ama abi vallahi sen pik mi atıyorsun?
Sayılıyor. İlgilendiririm. Sayılır.
Ya bence pusuyorsun ama.
Hiç ilgilendirmem.
Abi.
Ne?
The red team doesn't have a lot of
Neredesin?
Nasıl neredeyim?
time left.
Senin base'indeyim sağdan.
Allah aşkına neredesin abi? Ses ver ses. Abi. Bak korkuyorum, korkuyla mı dön? Deli misin abi sen? PUBG oynuyoruz burada Allah aşkına.
Bir sayı daha alırsan yeneceksin. Neredesin sen Sasuke? Bu arada 16'ya 9'da yenilmezsin bana be.
Lan neredesin lan? Lan neredesin?
16'ya 9'da yenilmezsin bana be. Tamam tamam, kendi base'imdeyim. Gel vur. Tamam, beraberlik. Beraberlik.
Yani beraberlik değil de abi niye böyle pusuyorsun sen Allah aşkına?
Beraber. Bu arada 16 oğlum işin şakası bir yana da hadi geç yani 16'ya 10 yani, anladın mı? Biraz utanman lazım. Sen Sasuke'sin oğlum. Sen Sasuke'sin oğlum. Sen bu oyunda 5 parmak oynayan ilk kişisin sen. Yani 16'ya utanmıyor musun bana yenilmeye?
Dört parmak abi.
Tamam işte senin parmaklar küçük ya, onu 5 diye.
Ya onu geçtim de. <laughs> Hayır. Yani bir şey söyleyeceğim şimdi. Yani 3 dakika kalmıştı. 5 fark falan vardı. 4 fark. Niye bu kadar pussun ki abi? Ne gerek vardı? Ben.
Vallahi izleyiciler yazsın. Eğer pustuysam
Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesiz.
Evet.
Doğu. Aa bak.
Doğu be.
Savunmadım. Bak, bak. Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat
Ahlaksız adam.
yani bu eğim koymaktır. Gerçek oyuncular böyle oynar.
Ne?
Bak gerçek TDM'ciler böyle oynuyor.
Lan abi iyiyim farklı.
Bu eğim koymak değil mi Sasuke? Biz yıllardır bu oyunu oynuyoruz.
Kim söyledi abi gerçek dediğim yeri sana bunu?
Bir şey değil mi? Bu eğim koymak ya bence yani. Bence eğim koymak bu. Ben eğim koydum. Sen oradan çıkmasaydın. Senin hatan yani. Çıkmayabilirdin oradan. Seçenek senin elinde.
Ama başta face face dedik abi. Alo vallahi alakası yok. Bak ben şu an daha da sinirleniyorum.
Başta face to face'ti. Bak.
Oğlum heyecanlanma lan.
14 sayıya kadar face to face attım.
İkinci maça geçelim abi.
14 sayıya kadar face to face attım ben.
Abi ikinci maça geçelim. Tamam yendin olur ama.
Tamam, bunu ciddi gaming oynuyoruz, tamam mı? Bunu pusmayacaksın da şey de yapmayacağım. Bunda var ya sana neler yapacağım bak.
Ha.
Sana bunu neler yapacağım bak izle şimdi.
Ama pusmuştun değil mi abi?
Ya tamam 16'ya 9 muydu?
<laughs>
16 sayının 15'i gerçek oynadım. Bir el hakkını bir el pustum.
Gerçek oyun. Tamam gel, tamam olur olur arkadaşlar, sorun yok, bir geçelim.
Arkadaşlar sizden ufak bir ricam var, onu da hemen söyleyeyim. Yani çok ufak bir rica sizin için. Yani yeri geldi beni kardeşiniz gördünüz. Yeri geldi abiniz gördünüz. Yeri geldi arkadaşınız gördünüz. Ama hepiniz beni argocu, kaba saba, küfürcü, Dersiniz. Bunu diyenler de var. Ama hiçbir Allah'ın kulundan barbar samimiyetsiz, yapmacık duyamazsınız. Yani onu söyleyeyim. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Destek bile çok basit. 5 saniyenizi almaz. Yani yapacağınız şey çok basit. Şurada da zaten görürsünüz. Videoyu izlemeden önce kanala abone ol güzel kardeşim. Zilini tümünü aç. Bir de beğen. Yani yapmazsan da eyvallah. Sizden gelen her şeye razıyım ben. Yüzünüzü böyle ufacık da tebessüm ettirebiliyorsam o mutluluk bana yeter. Beğeni atmasan da olur. Kanala abone olmasan da olur. Olursa tadından yenmez. Benim için en büyük destek de budur. Bilginiz olsun. Videoya geçebiliriz.
Abi alakası yok yani. Tamam yenebilirsin de ama.
Ben seni ilk defa bu kadar ağlarken gördüm. Yani sen ağlak bir insan değildin Sasuke. Sen büyüdükçe ağlamaya başlamışsın.
Tamam haklısın abi tamam. <laughs> Okey.
Aa, altı üstü bir kere yendim yani. Bir kere de Barbar abin yensin, ne olacak?
Abi yenmeyle vallahi alakası yok. Bak bana diyorsun yok gerçek dediğim bile ama böyle değil ki abi sen pusuyorsun.
Kardeşim
Bak ben mi pustum?
Pustun ha, vallahi pustun.
Allah iftiralardan saklasın.
Vallahi tamam tamam sorun yok.
tamam pustum doğru, bir el pustum. Bir el kendi base'imde pustum. Bir el ama. 16 elin bir elini pustum.
<laughs> Abi geç Allah bir el değildi abi.
Tamam gel hadi gel.
Sen eğim olayı inşallah burada da geçmez de bana eğim bekliyorum demedi abi lütfen.
Yo yo kesinlikle.
Team match, let's go.
Ciddi gaming.
Ciddili gaming tamam. Abi neredesin?
Evet, ortadayım.
Yemin et.
Vallahi ortadayım.
Ben ortadayım neredesin?
Hı. Tam şeyin ortasındayım işte. Aşağıda mısın sen?
Nere? Hayır. Hayır abi. Abi deli misin Allah aşkına ya?
Sağdayım sağdayım sağdayım. Kandırdım seni.
Kandırmaca diyorsun.
Benim vurdun lan. Oo iyisin. İyisin de mermim kalmadı ki.
Tamam. Evet, tamam taktiksel kardeşim rahat olacağız.
Evet. Bir şey diyeceğim. 148 vurmuşum ölmüyorum. Kaçan sensin Sasuke. Sen kaç.
148 alakası.
Adam.
Ana. Ya niye böyle şey bir...
Bu eğim koyma. Bu eğim koyma değilse ben de bu oyunu bırakırım.
Abi.
Vallahi NPC gibi oynuyorsun ha. Yemin ederim böyle bir şey görmedim ben de.
Sesi bak alakası yok. Alakası yok. Sesini kastım, eğimimi koydum.
Ne ses kaysmaymış. Nerede öğrendin sen bunlara? Vallahi sen böyle değildin ya.
Tamam, kendi nereden geliyorsun? Arkadan geliyor herhalde ya. Senin base'indeyim ben.
Abi dümdüz geliyorum dümdüz geliyorum.
Neredesin?
Köp.
Oo!
Barbar abi.
Bu güzeldi. Bu bir şey değil mi?
Allah aşkına böyle bekleme abi bak.
Bu güzeldi. Bu güzeldi.
Kafa karıştırıyorum bir daha.
Aklını aldın değil mi?
Vallahi bak.
Tamam tamam tamam. Tamam ben aşağıdan gidiyorum beyler.
Anam. Abi orayı da bastım barbar abi.
Bu da oğlum bak bunda tam pustum.
Lan ne mi o yatmak abi Allah aşkına.
Bu oğlum sende yatma tuşu yok mu? Sende ya.
Of.
Ben sana karşı demeyeyim.
<laughs> Allah. Lan.
Ya yanlış yere yattım.
VS'yi
Bak mesela bunda da yattım, bunda öldüm.
sen de Beyze et abi.
Bunda da yattım, bunda öldüm ama anladın mı demek istedim?
Anladım anladım anladım. Neredesin?
Aşağıdayım gel. Kendi base'imdeyim.
Niye gelinmesi? Sen gel abi.
Ben kendi base'imdeyim ama ben senin abinim, senin gelmen lazım.
Vay! Abi. Bak inanmıyorum da kendi base'im.
Bu aim koyma değil. Tamam tamam.
<coughs>
Tam burnumu kaşıyordum, sen geldin o sırada yani, anladın mı? Benlik bir durum yok.
Abi halledeceğiz. Şimdi sen aha gördüm.
Tamam hemen şuradan kaçıyorum.
Bana diyorsun ya ben kendi base'imde. Ben inanmıyorum abi ona.
Hemen şuradan kaçıyorum.
Ben nasıl inanabilirim ona?
Hemen şuradan kaçıyorum. Sağdan kaçıyorum.
Niye böyle oturarak şey yapıyorsun? Vallahi diyorum ben NPC gibisin abi şu an sen.
NPC ne la?
Yani şey böyle bir anda yürüyor, bir anda duruyor, pusuyor. Devam abi.
Amına koy.
Allah aşkına ben konuşamıyorum, sinirlendim.
Oğlum ben gayet bu arada 10 numara oyunculuğum var. Kıskanıyorsun sen benim oyunculuğumu.
Abi neredesin abi?
Ortadayım. Cidden ortadayım.
Tamam inanıyoruz, sıkıntı yok. Ya inanıyorum ben ya abi, yanlış anlama.
Oğlum ben niye yalan söylüyorum?
<clears throat> Tam orada ortanın ortası
Ya oğlum mesela bak gördün mü? Demek ki neymiş? Şeyle alakalı bir durum değil.
<laughs> neyle alakalı?
Pusmayla bir durum alakalı bir durum yok yani.
Bizim böyle bir talimat vermedik.
Ya ortanın o devam abi devam, sıkıntı yok.
Gel hadi gel. Base'imdeyim, aşağıdayım, bekliyorum seni.
Yemin et.
Bu pusma değil. Buna pusma bak biraz önce de aynı.
Abi bak boğazım gitti.
Sasuke sen de, Sasuke sen de, sen de.
Vallahi sinirleniyorum abi.
Biraz önce yine aynısını yaptım, vurdun. Hiç sesin çıkmadı efendim. Şimdi ben vurunca
Ben <laughs> tamam da ama olmaz ki abi böyle.
tamam tamam gel hadi gel. Oğlum ben eğim koydum bekliyorum. Doğru.
Abi. Abi vallahi çık orada ananı avradını kaç.
Geliyorum geliyorum.
Aa! Hayır, hayır abi dur Allah aşkına dur.
Buradan bak.
Ay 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 ay. Gördün mü abi oynayışı?
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Benden öğrendim bunları. Bunları benden öğrendiğin için bir şey demiyorum.
Güzeldi abi, senden öğrendik de Allah aşkına şimdi senden pusmayı da öğrenmiyorum. Vallahi bak.
Tamam gel gel. Tamam gel hadi gel. Gel kendi base'ine.
Tamam geliyorum bak böyle adam bir adam gibi.
Gel harbi gel. Bir daha eğer eğim koyar, bir daha vurursan helal olsun.
Tamam.
Bir daha vurursan helal olsun.
Tamam diğer fight'e şey yap abi.
Aşağıdayım.
Diğer fight'e sen de alacaksın ama abi. Abi. Ya abi hiç beklemediğim yerde yemin ederim aşağıdaydı yemin.
Vuramadın ama. Vuramadım. Vuramadım.
Aşağıdan değil. Barbar abi niye böyle yapıyorsun abi?
Ben hiçbir şey yapmadım oğlum. Sen kendin şey yapıyorsun yani. Benlik bir durum yok.
Abi TDM'de anladım okey.
Tamam gel hadi gel gel.
Şimdi burada da ben kütüphane zar zor buluyorum zaten abi.
Gel kendi base'imdeyim. Bu sefer
Bu arada 5 dakika kaldı. Bence tavaya geçelim artık.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Abi deli misin sen?
Sasuke bir şey diyeyim mi?
Lan bu eğim koymanın neresi?
Bak buna da pusmak diyorsan harbi ben bu oyunu siliyorum.
Lan abi Allah, şu an ben bildiğin ya trolleniyorum ya şey yapıyorsun abi şu an sen bana, imkansız ya.
Bir daha da oyun oynamayacağım. Oğlum bak ben rank yıllardır rank kastığım için ben böyle oynuyorum, anladın mı? Ben böyle rank kasıyorum.
Allah sabır verirsin karşıdakiler abi.
Bu oyun ama böyle oynanır. Sen bu oyunu böyle oynaman lazım. Sen çok acele ediyorsun mesela. Gel mesela.
Tamam dur biraz mesela. Aha. Yemin ederim dönerken dönerken gittim.
Sen nereden gördün beni ya? Oraya kamufle olduydum ben ya.
Ben burada beklerim. Barbar abi. Aha. Gördüm seni.
Bir ses kastım sanki. Sanki yukarıdan.
Mesela şu an neredesin? Aha.
Tamam gel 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 gel, sağ sol pik yapacağız şimdi. Ama benimki 1000 ping ama ya.
No mercy!
Abi sen mi pikleyeceksin ki?
Ya.
Ben sormuyorum abi nerede olur. Ben sana güveniyorum. Sen güzel bir şekilde söylersin ve böyle dalırsın. Bu sefer de sen de
Kudurdu, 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 çıldırdı, çıldırdı. Oğlum barbarla öyle vs atar he adamın aklını alırım aklını.
Neredesin? Ortada mısın? Geliyorum.
gördüm.
Aa bu harbi pusuyor ama Sasuke.
Ne? Alakası yok.
Ben kaçıyorum. Ben gidiyorum. Allah'a emanet.
Ta base'inden geldim.
7-7.
Nereye gideceksin?
Bu arada <clears throat> ben gittim aşağılara gittim.
Lan 3 dakikamız kaldı. Ananı avradını.
Beni ilgilendirmez. Yani bunda fazla olan kazanır.
Abi bir dalasım vardı, dalsam nane yerim. Çok.
Oğlum niye? Ben eğim koydum bekliyorum şu an. Aşağıdayım. Merdivenlerde geziyorsun. Görüyorum ben şu an seni.
Yemin et.
Evet.
Ne merdiveni abi de nereden görüyorsun beni?
Şu an merdivende değil misin?
Arkayı kontrol edeyim. Yemin ederim çıkacağın zamanı.
Öndeyim. Öndeyim. Bunu da yenersem 2-0 VS'de.
Bak geliyorum, aynı yerdesin değil mi abi?
Evet.
Ha. Ya Allah aşkına böyle bir şey mi olur abi ya?
3.
Abi yok ama olmuyor ki böyle abi. Pusuyorum vallahi pusuyorsun ya.
Oğlum sakin olun lan.
Bırakalım oynamayalım abi Allah aşkına.
3 VS attım.
La 3'e tam attı abi, eğimin var da pusuyorsun biliyorsun abi.
Bu oyun
Vallahi biliyorsun da pusuyorum. Vallahi bak abi Allah aşkına. Aa, Barbar abi.
oğlum oynamayı bilmiyorsun. Oynamayı bilmiyorsun, oynamayacağız Sasuke.
Vallahi dalar.
Bırak. Git GTA oyna. Ya öyle HS'yi vururum adama.
Ne bir bok yerik.
Aa oradan gidiş. Adam her yeri ezberlemiş.
Sen rahat ol, sen rahat ol.
Adam her yeri ezberlemiş.
Ananı avradını.
Sen nereye atıyorsun baba? Aa gel. Gel mutantta MF gel.
Gel gel tamam utanma.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Gel gel gel.
Bir şeyler oldu. Allah çarpsın kafan yok.
Ulan şimdi kaç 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 kaç.
Kafan yok. Yemin ediyorum. Editör burayı zoomla, kafası yok. Bir şeyler oldu.
Ulan şimdi kaç kaç.
Allah çarpsın kafan yok. Nasıl yok?
Tamam gel bir daha köşeye. Aynı köşe. Gel gel gel. Buradayım, gel gel.
Neredesin?
Sağındayım. Ne oldu?
Clear!
Oy!
Yapma yapma.
8 ES attım.
Emirim diyoruz. Abi. Ah.
Şimdi ben buna tek atmayacağım mı sana? Oo iyiydi. Ananı avradını.
Ananı avradını. Barbar abi yapma abi. Abi vallahi dur ya.
Nereye atladı lan bu? Allah Allah deyip.
Hadi. Tamam. <clears throat>
Oğlum bir şey diyeyim mi? Sen Allah'ın sevgili kulusun. Tek yemedim biraz önce.
Yapacak bir şey yok yani, atsaydın abi.
Tamam gel senin base'inden.
Nereye?
37 saniye kaldı. Hiç hayatta gelemem.
Yemin et.
Oğlum ben rankçı adamım.
Senin
Benim ne işim var? Ben bu oyun böyle oynarım.
The blue team leads with 30 seconds left.
dalıyorum, alırsam bitti alıyorum.
Evet.
Hadi bismillah. Birinciyi zaten almış, bunu almasak boku yedik.
Hadi bak.
Barbar abi vallahi dur abi. Aha. Tamam buldum seni. Abi. Abi. Abi dur abi. <laughs> Abi dur abi. Barbar abi vallahi dur.
Tamam gel hadi gel.
No mercy!
Ay. Ay.
Orayı ters gözle vurdun değil mi? Orayı ters gözle vurdun. Sonuç olarak tabii ki bu VS'de berabere sayıyorum. Ama ben yendim.
Niye? Ne alakası var abi?
Ben orada saldım sana.
Gel sen bu kadar pus, bu kadar beyzinden çıkmadın abi Allah aşkına.
Bilerek saldım.
Ben mi dedim?
Son saniye beyzinden çıkmadı.
Ulan izleyiciler gördü. İzleyicilerimiz siz gördünüz siz.
Gördü.
Ben eğim koydum bekledim. O geldi.
Allah'tan gördüler, kayıt da var. Bayağı eğim koydu.
Ben eğim koydum bekledim.
Böyle bir eğim koy olayını sana kim öğrettiyse abi. Yani gerek yok böyle şeyler. Doğrusu oynayalım işte face face abi. Başta dedik, ne gerek var?
Bir şey değil mi Sasuke'ciğim? Sinir oldun mu peki? Gerçekten sinir ettim mi seni?
Abi Allah çarpsın boğazım ağrıyor şu an. Vallahi bak ha. Niye yani sinir ettin de ne gerek var abi başta. Bak bana diyor.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi Sasuke'ciğim?
Evet.
Saat sabahın 8:45'i. Bir de ben uygundan uyandım. Bir de benimle uğraştın.
Komşular uyanacak.
Allah senden razı olsun güzel kardeşim benim.
Ya, ama
İyi ki varsın. Ben seni kışkırttım. Ama yine de eğimim kötü olduğunu düşünmüyorum. İyiyiz değil mi Sasuke'ciğim? Öv biraz abini.
abi işte sıkıntı ne biliyor musun abi?
Öv biraz beni.
Eğimini ve üstüne pusuyorsun yani. Vuramıyorum abi, yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim?
Şansın sıfır. Şansın sıfır. Gerçekten sinir ettim. Ama bir tık da ağlattım seni. Bir tık da ağladım. Arada yenilir. Yani yapacak bir şey yok. Bu da Sasuke yani. Her zaman yenecek hali yok.
Doğrudur abi, doğru.
İzleyicilerimize güzel bir mesaj vermek ister misin?
Like atsınlar, abone olsunlar. Kanalı tekrardan kardeşim bir toparlayalım.
Like atsınlar.
İyidir, güzeldir, sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar şeyi de belirteyim. Sasuke ile benim kanaldakiler. Canlar, ciğerler, bebeklerim. Biz Sasuke ile bundan 3 gün önce mi 4 gün önce mi ne VS attık. Ciddi VS. Çok zevkli geçti. O da Sasuke'nin kanalında. Sasuke'nin kanalında aşağıda. Gidip izleyebilirsiniz.
Eyvallah.
Bilginiz olsun. Yeni de 800K oldu. Bir hayırlı olsunuz yazarsanız sevinirim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Sasuke'cim ben o zaman videonun kapanışına geçeyim. Eline, ayağına, koluna.
<laughs>
Yarra!
Eline sağlık, eline sağlık abi, eline sağlık.
Sağlık. Videoyu izlediniz.
Sasuke gerçekten çok iyi bir insan. Biraz sinir ettik onu bugün. Yapacak bir şey yok. O da yani adım Barbar. Beni az çok tanıyorsunuz. Böyle şakaları, böyle şeyleri severiz. Sabahın 8'inde ben uyumadım, o yeni uyandı. İyi denk getirdik. Güzel bir video oldu. Valla size de ufak bir ricam var. Tekrardan onu dile getireyim. Kanal yeni. Abone olmayı, zil aç 3 saniyenizi alır. Şurada göreceğiniz zaten sağda nasıl. Buraya editör koyar şemayı. Abone ol, zili tümünü aç, beğeni at, bir de yorum at. Kimi kışkırtmamı istiyorsan, ne yapmamı istiyorsan yorum at. Yeterli benim için. Sizlere de bir tane sürprizim var. Onu da söyleyeyim. Kullanmadığım bir tane iPad mini 9 var. Kullanmadığım bir tane cihazım var. Bunu da sizlere aranızdan birine, inşallah ihtiyacı olan birine çıkar güzel kardeşlerim. Instagram takipçilerinden birine vereceğim. Benim Instagram takipçilerimden. Instagram'a şurada gördüğünüz gibi barbar.pm yazarak arama kısmına gelebilirsiniz. Aşağıda da zaten Instagram linkim de var. Yüzünüzü güldürebildiysem, tebessüm ettirebildiysem ne mutlu bana. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Cansınız. Esenle sağlıcakla kalın. Beğeni ata. Abone de ol. Zili açmayı kesinlikle unutma. Bundan sonra bomba içerikler geliyor. Bye.